Balık besleme oyunu başlıyor.
Oyuncu aile.
Evet canlar, canların çok sevdiği bir oyun olan balık besleme oyununda bütün balıkları deneyeceğiz. Şimdi var ya, bir tane orta düzey balık deneyelim. Bugün diyorum. Bir sonraki bölümde köpek balığının büyük versiyonunu da deneyebiliriz.
Köpek balığının büyük versiyonu olalım ya.
Bence de kesinlikle canlar. Bu küçük versiyonu hiç sevmemiştik ya da o bölümde biz şanssızdık, bilmiyorum. Hep yediler bizi. Acımadılar.
Şanssızlık değil, bildiğiniz yem diye dolaştık ortada.
Bildiğiniz yediler canlar bizi. Şimdi şurada benim gördüğüm değişik balıklar vardı bak. Nerede o? Bir tane şunlardan hangisiydi canlar, bulacağım şimdi. Aynen bak, bu balık çok ilgincime gitmişti ve baya böyle ağzını falan da açıyor, dişleri de var. Ve hızlıya benziyor baya.
Dişleri de var.
Deneyelim hemen canlar.
Bunun dişleri de var. Öyle bir balık bu.
Bak şu balıkları ısırabilir miyim acaba şunları? Bunlar beni yer mi?
Tehdit.
Onlar bana geliyor mu şu an?
Onlar sana geliyor. Tehdit.
Şu an gelmiyorlar. Canlar tipimiz bir değişik. Şöyle göstereyim size tipimizi.
Ne ödüğü belirsiz bir tipiz.
Şu bizi yer değil mi?
Bak evet, kovalıyor.
O büyükmüş. Bir dakika, arkamda bir şey var mı?
Senin kaçman lazım.
Aynen, bizim arkadaş kovalıyor canlar.
Oo geliyor, bir şey geliyor.
Nerede? Arkamızda mı?
Bir şey geliyor, doğar doğmaz yeneceğiz.
Hayır. Bak şu koval. Isıtırsam mı acaba ya?
Ay o uzun. Hayır.
Ana timsah. En tehlikelisi bu.
Kaç kaç. Bence bizim timsah olmamız lazım.
Benim şu an deniz yıldızı falan olacağız.
<gasps> Geliyor.
Canlar mükemmel sayıda beğeni atsın, bildirimler açsın. Geliyor mu?
Evet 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 evet.
Gelmiyor. Gelmiyor. Şu an gelmiyor. Ben biraz deniz yıldızı falan bulup onları yiyeyim bak.
Bence de bir tık bir yiyelim ya.
Başta. Ama oyunun mantığı şu canlar bence. Ya büyük bir şeyler yemeniz lazım ki hızla büyüyün.
Tam şurada. Balık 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 balık.
Şunlar ham yapabiliyor muyum? Nem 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 nem. Güzel güzel güzel.
Balık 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 balık.
XP fena değilmiş canlar. Şunları yiyeyim be. Çünkü olduğum yerde yiyebiliyorum. Siz bedava yemsiniz. Ya 2-3 level olayım.
Ya işte bunları ye diye.
Nereye gittiniz?
Dur işte çık tepede. Tepe ya, arkamızdan bir şey mi geçti?
Bir şey yok değil mi?
Bir şey mi geçti arkamızdan?
Var ya şu an ya bir levelken her şey yiyebiliyor bizi. Ben öyle anladım.
Ya öyle aynen. Bence timsah da bir de verken büyük köpek balıkları yiyordur yani.
Değil mi? Yiyebilir yani. Timsah en büyük ama yani hepsi yiyebilir. Dediğin gibi leveli büyük bak bıraktı gittik. Gel, seni de yiyeceğim. Tamam güzel, bir leveli geçmemize yaklaştık canlar. Şu an benim deniz yıldızı falan da bulmam lazım açıkçası. Şu an bulundu.
Ah şurada bir tane daha var.
Sen kimsin? Sen de yiyeyim.
Bir tane daha var. Hayır. Hayır. Hış mış yok. Hayır biz tenhalarda, köşelerde, bucaklarda avlanıyoruz biz lütfen.
Şşt, şşt, gel. Çok güzel, çok güzel, çok güzel, çok güzel. Canlar mükemmeliz. Yengeç, deniz yıldızı, böyle kestane mestane bulduğumuz zaman yememiz lazım ama şu an bulunduğum konumu ben hiç sevmedim biliyor musun? Bayağı derin sulardayız.
Hem derin sular. Aşağıda bir şey var.
Sen kimsin? Yiyebilir miyim acaba?
Ay dur. Bunlar şey mi? Köpek balıkları mı? Büyük balıklar mı bunlar? Ne bunlar?
Var ya bunlar ham yapabiliyor muyum şöyle? Yapamıyorum. Isırabiliyor muyum? Istıramıyorum.
Istıramıyorum.
Niye ıstıramadım?
<laughs> Niye ıstıramıyorum?
Ya şu an niye karanlık?
Acaba bunu yiyemiyor musun ki?
Niye ıstıramıyorum ya?
Bunları acaba ya tutturamıyorsun ya yiyemiyorsun.
Tutturamıyor muyum? Siz niye yiyemiyorum ki ben? Ay bir dakika, geldi, sarı olmuştu.
Aynı boyda mısınız?
Aa güzel ıstırıyorum. Yedin dedin. Bir de benim ıstırıyor.
Hayır.
Güzel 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 güzel. Güzel de ıstırıyorum biliyor musun?
Tam dur.
Ay şeyi de yüksek.
Ama bir şey olacak. Sanki bizi de yiyecekler gibi bir his var içimde.
Hayır hayır, kimse bizi yemeyecek. Canlar güzel XP veriyor. Ben şunların hepsini yersem var ya burada 3-4 level olurum. Gel. Gel gel hele gel.
Bu bizim dınıtımız yani, değil mi?
Bunlar ıstırdığım zaman ses çıkıyor. Aynen. Dostum şunu yemeyin lütfen. O benim. Güzel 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 güzel.
Kendi hemcinslerinizi yemezsiniz diye düşünüyorum.
Bir şey söyleyeyim mi? Sağ alt tarafta şey var. Akciğer işareti var. Nefes mi almam lazım?
Biz aşağıda nefessiz mi kalıyoruz?
Aynen. Bizim var ya arada bir çıkıp nefes almamız lazım canlar.
Hayır. Böyle balık mı olur nefessiz kalan suda?
Bu nasıl balık ya? Bu nasıl balık?
<laughs> Suda nefessiz kalan balık mı olur ya?
Dur şunlar da yiyeyim. Yalnız bunun ağzı küçük herhalde. Hemen ay güzel ıstırmaya başladım biliyor musun? 3 level oldum. Hemen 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 şunlar ye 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 4 level oldum. Şurada büyük parça et kaldı mı bana mı öyle geldi?
Nerede?
Yedin mi hepsini? Sen bir tane kaldın dostum. Sen de yiyeceğim gel. Siz güzel.
Sen yediysen seni de biz yiyelim.
Aynen. Güzel güzel güzel.
Evet.
Bak şunu ıstırmam lazım.
Parçala, böl, ısır.
Güzel. 5 level oldum canlar. Artık böyle büyük şeylere saldırmaya başlayacağım. Çok büyüklere değil. Timsah falan da gidip saldırmayacağım tabii ki. Ama burayı sevmedim. Bura çok karanlıkmış.
Yani bir de bir şey diyeceğim ya. Biz niye sürekli nefes almak zorunda kalıyoruz?
Bilmiyorum. Şurada bunlardan buldum. Bunları da yemem lazım.
Hah. Ama bunlar da karanlıkta geziyormuş demek ki. Ay ne oldu?
Bir şey demir mi ıstırdım? Şey mi ıstırdım? Taş mı ıstırdım? Ya siz baya niye saklandınız şuraya biliyor musunuz şu an? Neredesiniz? Ben sizi niye bulamıyorum?
Woohoo! Sadece küçücük yiyeceğiz ya.
Aha. Aha. Aha.
Küçücük ısıracağız sadece.
Bir daha ıstırayım. Bir daha. Bir daha. Hah, güzel güzel. Şu büyük eti de artık yemeye başlasam keşke. Onları da ısırmakla uğraşıyorum.
Ya ne oldu? Biz şimdi nefessiz kaldığımız için bu kadar yavaş hareket ediyoruz ya.
Hayır. Hiç alakası yok. Bir tane daha vardı bunlardan.
Ne oldu?
Nerede o?
Neredesin? Dostum nereye kaçtın?
Hah, gördüm seni.
Heh.
Güzel ıstırıyorum. Güzel ıstırıyorum.
Bunlar nerede doğuyor acaba?
Aa bak büyüğü de yemeye başladım. 6 level oldum canlar.
Şey olsa, aynen spam oldukları yeri bulsak.
Değil mi? Bu doğdukları yeri bulsak ısırıp ısırıp yeriz. Şuralardan bir çıkalım aydınlığa gidelim. Siz nesiniz?
Oo dur.
Hayır bunlar küçük şeyler.
Sakin sakin.
Bunlar küçük bunlar.
Ama yiyemiyoruz.
Çok küçük olduğunuz için mi yemiyorum, tutturamadım mı?
Tutturamıyorsun bence.
Bence de tutturamıyorum canlar.
Bak tutturduğun zaman yiyorsun.
Hayır. XP verecek misin güzel? Hayır.
Hayır vermedim. Boşuna uğraşmaya gerek yok.
Kestane yerim daha iyi. Beğenmedim sizi.
Evet bunlar öyle oluyor. Dur karşıda ne var? Ha yine aynısından varmış.
Şurada balıklar var.
Akciğer.
Güzel. Bu balıkları yiyebiliyor muyum?
Akciğerlerimiz solumaya başladık ya.
Büyük değil mi birazcık? Yine akciğerlerim şişti.
Evet.
Ne oldu?
Hayır. <gasps>
Hayır hayır hayır. Orada büyük var. Büyük var.
Büyük var. O dınıt diyor.
Siz...
Buralar git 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 git.
Bize gelmiyor, bize gelmiyor. Şu an dur. Dur şunlardan bir tane ısırayım. Hop yapabiliyor muyum?
Hayır ne dınıt ya.
Bize gelmiyor değil mi?
Ya lütfen şu kadar olmuşken
Şunu bir ıstırabil... Niye ıstıramıyorum siz? Niye dönüyorsunuz sürekli? Ben sizi niye ıstıramıyorum?
tutturamıyorsun.
Arkamda bir şey var. Yok. Var mı?
Aa dınıt dedi.
Bize gel. Orası var ya kurtlar sofrası. Şunlardan bir tane yesem de baksam tadına. Burada bir şey. Ay bunları yiyebilir miyim?
Ya dur.
Bunlardan bir tanesini yesem var ya.
Hayır, hayır, hayır. Şimdi değil, şimdi değil.
Toplu geziyorlarmış. Değil mi diyorsun?
Çok çok küçüksün.
Var ya benim ciğerlerim şey yaptı. Kıpkırmızıya döndüm. Şu çıkayım su alayım.
Çıkınca rahatlıyorum biliyor musun?
Sen çık bir daha bir daha.
Şunu yiyebilir miyim?
Biz neyiz ya?
Sen bir dakika şunu ıstırabilirim.
Ya hayır.
Istırabilirim. Bu şey adı aklıma gelmedi. Güzel ıstırıyorum. Güzel 80-80 mükemmel. Biri bizi yeme. Oo, 7 level baya, ben bunlardan yemem lazım.
Uuu. Çabuk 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 çabuk. 10 olduk.
Şu an 11 olduk.
11. Woo.
Şunu da ıstıracağım. Bak şunu da.
Woo.
Tamam siz onları yiyin, ben sizi yiyeyim.
Ne oluyor ya?
Şunu ıstırdığım zaman 150 falan ıstırmaya başladım. Mükemmel. Şu etleri ye. 13 oldum. Canlar çözdük olayı. Şunu da yediğim zaman tamam.
Woohoo.
Bak şurada var bir tane.
Dön.
Şurada var, şurada var, şurada var, şurada var, şurada var, şurada.
Dön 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 dön. Orada da var, orada da var.
Artık köpek balıklarına saldırmaya gideceğim.
Hayır.
255 ıstırıyorum. Tek şey de bayıltıyorum. Aa bundan bir şey çıkmadı.
Çok iyi. Aynen bir şey çıkmadı. Şuraya şuraya.
Şunu da yiyeceğim. Aha.
Aa, dırnıt sesi nereden geliyor ya?
Güzel, bundan çok et çıktı. Şunlar var ya şunlar. Şunlara saldırıyorum. 17 level olmuşum.
Dur.
Ben sizi bırakır mıyım?
İkisi birbirinin şeyi olmasın.
Aha 300 bayılttım. Var ya ben fena bir şey oldum canlar.
Ya dur. Dur, karşı karşıya gelme. Hayır, seni de ısırabilir.
Hayır bunlar artık iki hamlede yiyorum.
Hayır.
İki hamlede, iki hamlede. Kaçmam ki ben artık kimseden. Timsah nerede timsah?
Hayır canım, sen de abartma.
500 ıstırıyorum ya. İki tane 27 oldum.
5 <laughs> 500 ısırıyorum.
Şurada büyük balıklar vardı.
Sen ne diyorsun falan. <laughs>
Aynen canlar aynen. Büyük balıklar kovalayabiliriz artık bence. Çok mükemmel ya, bu bölümde de iyi büyüdük. Artık biz bu oyunu çözmüşüz.
Biz bir nefes mi alsak yukarıya yakınken?
Nefes mi alalım? Yo, şu anlık canımız iyi. Şu an büyük balık bulmamız lazım.
Şey yok, eleman yok.
Büyük balık. Hepsini yedik çünkü. 26 level olduk. Ben bu kadar hızlı gelişeceğimizi bilmiyordum. Bu da güzelmiş.
Huhu, çok iyi oldu. Hani yenmeden böyle devam etmemiz lazım.
Bak burada bir şey var.
Aha.
Köpek balığı bu.
Yok, deminki yediklerimizden mi?
Aa çok güzel. Sizin hepinizi yerim ben. Gel gel gel. Gel gel.
Tek tek geziyorlar. Tıtırt tıtırt tıtırt.
İki tane ıstırıyorum. İnanılmaz yiyorum ve bunların spawn noktası herhalde, biliyor musun bura?
Haydi, çok iyi.
Doğdu biraz önce bir tane daha yedim, tekrar doğdu.
Çok iyi.
Canlar oyun şu an dondu yani. Bayağı dondu, oynatmıyor. Çok güzel büyümüştük ya.
Ya evet, tam yerinde spam noktası dedik, hepsini yiyorduk ya.
Neyse bence ne yapalım biliyor musun? Şu an bir balık daha deneyelim canlar. O balığa da bakalım. Eğer güzelse bunu tekrar oynarız.
Ya bu çok iyiydi ya. Of.
Canlar oyun hata verdi. Çok güzel gelişmiştik ya.
Çok üzüldüm ya.
Ben şu an oynayabildiğimiz şuna bakacağım. Ya da buna sonra bir videoda bakalım canlar. Böyle geniş geniş inceleyelim bunu. Şimdi neye bakalım biliyor musun? Önceden de oynadığımız bu hızlı balıklardan biri var. Şu da güzeldi aslında.
Ya bunlar yeniyor ya.
Bak şunu denememiştik. Bunu deneyelim. Bir tane balık, yılan balık. Ay yılan mıyım?
Yılan balığıyız.
Yukarıda bir şey var. Ne var yukarıda?
Nerede?
Kocaman bir şey var vallahi. Gördüm, gölgesini gördüm. Bak şunlar var yukarıda kocaman kocaman.
Hayır ya. Hayır hayır, biz yiyemeyiz.
Ben yılan balığıyım. Ben yukarıda şey arayayım.
Yılan balığı en fazla ne kadar gelişebilir ya?
Bilmiyorum değil mi? Şeyi nasıl yesin?
Kocaman timsahı bilmem bir şeyi.
Timsahı falan nasıl yesin? Şunları yemeye çalışalım canlar. Bakalım yiyebiliyor muyuz?
Yılan balığının amacı.
6 ıstırıyorum yani. Ben neyim ya, 6 ıstırarak nasıl timsahı yiyeyim?
Sen yılan balığı bile değilsin.
Biraz önce hata vermeseydi biz timsahla savaşırdık biliyor musun?
Solucan balığısın. Ya of.
30 levele kadar çıkmıştık. 30 level nedir yani?
Onu bir daha oynasaydık ya.
Bir daha oynayalım canlar. Bir bölümde onu tekrar oynayalım. Siz mükemmel sayıda...
Ya bunu ısıramıyorsun. Gitsene şunun yanına.
Bence de ısıramıyorum. Küçük küçük ısırıyorum. Farkında mısın?
Biz solucan balığıyız bence şu an.
Dediğim gibi solucan gibi bir şey, ben buna yılan demem ki.
Tırtıl balığıyız. Tırtıl balığıyız. O kadar küçüğüz biz.
Yani şu an bir balık karşılaştığım zaman ısırmaya çalışacağım. Bir bakacağım.
Neye ısırıyorsun ya? Sen mini minnaksın ya. Neye ısırıyorsun ya?
Bu güzel ama hızlıymış biliyor musun? Böyle eğlenceli sayılabilecek düzeyde.
Bakalım. Aha Berat geliyor.
Anam anam anam.
Hayır, hayır.
Gördü ama hızlı olduğum için yakalayam. Geliyor.
Hayır, hayır, hayır. Hayır, hayır, hayır.
Arkamda.
Hayır, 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 hayır.
Hızlandı geliyor.
O da hızlı.
Ağzını açma, ağzını aç.
Fake at, fake at, fake at. At aşağı kaç ya. Fake at ya.
<sighs> Canlar çok zormuş.
Bu ne olmuş buraya? Ne yapıyor? Kafayı gömmüş şeye.
Ben bir şey ıstırabilir miyim? Şunu bir ıstırayım bak arkasından.
Ya ısırdığın an ölürsün ya.
Köpek balığım bu. Arkasından gidip sinsice ıstıracağım.
Arkasından ısırdığın an ölürsün.
En azından kaç ısırdığımı görmek istiyorum. Bak aşağıda da bir şey var. Ben ıstırayım be.
Şu an cinsliğini oynuyoruz biz.
Aynen aynen. Şu an büyümeye çalışmıyorum zaten.
Hop.
Isırdım.
Isıramadın.
Isıramıyorum.
Kuyruğunu bile ısıramıyorsun şu an.
Kuyruğunu bile ıstıramıyorum. Dişim.
Heh.
Isırdım. Aa güzel, 9 falan ısırmaya başladım. Tam dönme, şaka yaptım.
Ah.
Bunu yermişim bir de. Ama bunu parçalamam için var ya.
Hayır.
Ay çok hızlı. Bir şey söyleyeyim, biz bunu bir bölümde oynayalım. Felaket hızlı ısırıyor.
Bu var ya hızlı ısırıyor da ne yaptık, biz mi bayıldık?
Hayır bu var ya, bunu öldüremez ama.
Eğer var ya önünü dönerse seni çiğ çiğ yer o.
Bir şey söyleyeyim mi? Hem hızlı hem de çok felaket ısırıyor. Aa, ağzım açık kaldı.
<laughs> Ya bak önünü dönerse çiğ çiğ yiyecek dedim ya.
<laughs> Yedi mi? Yedi.
Yedi işte, yedi.
<laughs> Dişinin kovuğuna kaçtık canlar.
Aynen öyle olduk.
<laughs> Bunu oynarsak, büyütürsek eğer bu çok güzelmiş. Ciddi söylüyorum, çok hızlı ısırıyor. Mükemmel sayıda beğeni atmayı unutmayın.
Bakalım. Kanalımıza buradan abone olabilirsiniz.
Burada çok güzel video var.
Burada da çok güzel bir video var.
İzlemediyseniz onları da kaçırmayın.
Hoşçakalın.
Hoşçakalın.